Yüksek proteinli diyetlerin zararları e, sayılamayacak kadar çoktur. Tarih boyunca da bakarsanız ya da son zamanlarda sürekli yüksek proteinli diyetler popüler olmaktadır. Çünkü e, kilo sorunuyla mücadele eden insanın çaresizliği için de protein diyetleri onları e, duymak istedikleri şeyi söylerler. İstediğin kadar et, peynir, yumurta, tereyağı yiyip yine de kilo vermeye devam edebilirsin. E, ama bunun kalp hastalığı, kanserler, böbrek yetmezliği, kabızlık, safra kesesi taşları gibi hastalıklar arasındaki ilişkisinden pek bahsetmezler, görmezden gelirler. Ee, yüksek miktarda e, doymuş yağ içeren proteinleri tüketmenin e, sadece kolesterol üzerine zararları değil, aynı zamanda e, kanserden koruduğu bilinen yiyecekleri de dışarıda bırakması nedeniyle tehlikeleri mevcuttur. E, bu diyetler özellikle ete duyarlı olan bazı epitelyal kanserler başta olmak üzere kanser riskini iki katına çıkarırlar. E, elbette ki bu diyetleri uygular uygulamaz kanser tanısı almazsınız. Çünkü kanser tanısı alınmadan on on beş yıl önce kanser başlamıştır. Ee, yüksek e, kolesterollü beslenme ile aynı zamanda akciğer kanseri ve kolorektal kanserler arasında da ilişki olduğunu gösteren çalışmalar mevcut. Ee, bu diyetlerin bir diğer e, dezavantajı meyvenin azaltılması veya çıkartılması. Bilimsel çalışmalar meyve tüketimi azaldıkça e, yine sindirim sistemi, mesane, prostat, meme kanseri gibi e, kanserlerin görülme sıklığının arttığını göstermekte. Buradaki etki doza bağlıdır. Dolayısıyla e, meyve tüketimi azaldıkça bu hastalıklara olan risk daha da artar. Kalp damar hastalıkları da aynı şekilde bunların arasında sayılabilir. Dolayısıyla yüksek proteinli diyetler kısa vadede kilo kontrolü sağlasalar bile uzun vadedeki e, zararları nedeniyle asla tercih edilmemelidir.